Merhabalar sevgili arkadaşlar, ben Lif Rüyam sayfasından Aysun. Yeni bir tutacak modeli yapıyorum bugün. Ee, sizler de sayfama ücretsiz abone olup beğeni, yorum ve paylaşım yaparsanız çok sevinirim. Haydi başlayalım. Evet sevgili arkadaşlar, ilk etapta sarı ipimizle yedi adet zincir çekiyoruz. İlk yaptığımız zincire birleştirip hemen bir halka oluşturuyoruz. Bu halkanın içerisine dört dolgulu altı adet fıstık yapıyoruz. Aralarda ikişer zincir. üç, dört, iki zincir. Dördüncü fıstığımı yapıyorum. İki zincir, bir, iki, üç, dört, beş oldu. Son fıstığımız. İki zincir çekelim ve ilk yaptığımız fıstığın tepesine birleştirip zincir çekip keselim. Şimdi sarı ipimizde fıstıkların üzerine hemen beyaz ipimizi bağlayalım. Ve buraya bir adet beyaz iple fıstık yapalım. dört dolgudan oluşturuyoruz. Kapatalım fıstığımızı. Daha sonra bir fıstık daha. Ve ilk yaptığımız fıstığın dibine batarak ikisini beraber çekelim. Şimdi iki adet zincir. Diğer fıstığın tepesine kapatalım. Tekrar bir fıstık daha yapalım. Kapatmıyoruz. İlk yaptığımız fıstığın dibine ve tekrar ikisini beraber çekelim. İki zincir.
İkisini beraber kapatalım. Tekrar iki zincir. Fıstık tepesine yine bir fıstık daha. Kapatalım. Bir fıstık daha üstüne, tepesine. Diğer yaptığımız fıstığın dibine kapatalım. İki adet zincir. Dibine kapatalım. İki adet zincir. Son iki tane fıstığımız kaldı. Ben bitirip geliyorum. Şimdi ilk yaptığımız fıstıkla birleştiriyoruz ve bir üst sıraya çıkıyoruz. Üst sırada tekrar bir adet fıstık yapıyoruz, dört dolgulu. Kapatalım. Yıldız tekniği uyguluyoruz burada. Şimdi tekrar bir fıstık daha. Dibine ve karşıya. Kapatmadan üç adet fıstığımız oluyor elimizde. Sonra bu üç fıstığı hep beraber topluyoruz. Bir zincir sıkılayalım. Şimdi tekrar bir fıstık daha. Burada arttırma yapıyoruz. Alt sırada üst sıradaki fıstığımız tekti. Burada ikiye çıkacak. Şimdi dibine kapatalım. İki zincir. Şu şekilde oldu. Bir fıstık, iki fıstık. Şimdi diğer fıstığa geçiyoruz. Kapatalım. Uzatarak bir fıstık daha yaptım. Kapatmadım. Dibine. Kapatmadım. Karşıya. Ve üçünü beraber çekelim. Şimdi tekrar bir fıstık. Arttırma yapıyoruz burada. Dibine.
Kapatalım. İki zincir. Aynı şekilde devam edelim, gelelim. İkinci sıramızda bitiriyoruz. İlk yaptığımız fıstığı birleştirelim. Şimdi bir üst sıraya geçtim. Üçüncü sıraya. İlk yaptığım fıstığı kapatayım. İkinci fıstığı yapıyorum tepesine. Dibine. Üçüncü fıstığı karşıya. Kapatalım. Tekrar ilmeğimi uzatıyorum. Buraya bir fıstık. Dibine bir fıstık. Karşıya bir fıstık. Kapatalım. Şimdi tekrar ilmeğimizi uzatıp bir fıstık daha yapıyorum. Dibine bir fıstık. Kapatalım. İki zincir. Şimdi üç adet fıstığımız oldu üst tarafta. Diğer dilime geçiyorum. Fıstığımızı kapatalım. Tepesine bir fıstık daha. Dibine. Karşıya. Bir üç fıstığımızı kapatalım. İlmeğimizi uzatalım. Dibine. Karşıya. Kapatalım. İki oldu. Şimdi arttırmamızı yapıyoruz. üçe çıkacak bu sıra. Fıstığımızı yaptım. Dibine de bir adet fıstık yapıyorum. İkisini beraber kapatıyorum. İki zincir. Şu şekilde arkadaşlar. İlk sırada sarıyı saymıyorum. Beyazda ilk sırada üstte bir fıstık, ikinci sırada iki fıstık, üçüncü sırada üç fıstık. Burada dört fıstık olunca beyazımız bitiyor. Hepsini yapıp gelelim.
Evet arkadaşlar, ben beyazımızı tamamladım, geldim. Üst kısmında dört adet fıstık oldu. Şimdi sıra yeşil ipimizde. Yeşil ipimizi alalım. Dilimlerin arasındaki iki zincirli yerlerden herhangi birisine ipimizi bağlayalım. Şimdi ilmeğimizi uzatıp bir fıstık atlıyoruz. Bu boşluğa üç veya dört çekimli bir adet fıstık yapıyoruz. Aralarda iki zincir. Aynı yere bir fıstık daha kapatalım. iki zincir. Aynı yere bir fıstık daha. Toplam üç fıstık oluyor. Kapatalım. Bir adet zincir. Şimdi bir fıstık atlıyoruz. Bir sonraki boşluğa bağlayalım. Bir adet zincir. Bir fıstık atlayıp bir sonraki boşluğa tekrar fıstık yapıp kapatıyoruz. iki zincir. Bir fıstık daha aynı yere iki zincir. Üçer her dilimde dört fıstık vardı. dört fıstıkların iki tanesine şu şekilde yeşili yapıyoruz. Diğer ikisine bu şekilde. Şimdi üç fıstık yaptım yeşille. Aradaki boşluktaki zincire bağlıyorum. Bir zincir. Tekrar diğer dilime geçiyorum. Kapatalım. Kapatalım. İki zincir. Aynı yere bir fıstık daha. Kapatalım. Bir zincir. Şu şekilde bağladık. Böyle devam edelim. Bitirelim, gelelim. Yeşilimiz bitti. Şimdi kırmızı ipimize geçelim. Kırmızı ipimizi yeşilin herhangi bir boşluğuna bağlayalım. E, bu yeşil, üç tane yeşilimiz vardı fıstığımız. Bunlardan birinci ve ikincinin arasındaki zincir boşluğuna kırmızıyla iki adet fıstık yapacağız. üç çekimli, dört çekimli istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Daha dolgun istiyorsanız dört yapın.
Kapatalım. İki zincir. Şimdi burada iki fıstığımız oldu boşlukta. Ortadaki üç yeşil fıstığın ortasındakine kırmızıdan iki adet fıstık yapacağız yine. İki zincir. Aynı ortadaki fıstığın tepesine yine bir fıstık daha. Kapatalım. İki zincir. Sonra ikinci ve üçüncü fıstığın arasındaki zincir boşluğuna iki fıstık daha yapıyoruz. Kapatalım. Bir zincir. Toplam altı adet kırmızı fıstığımız oldu. İlkini birinci ve ikinci yeşilin arasına yaptık. İki adetini. Diğer ikinci iki adeti ortadaki yeşilin tepesine yaptık. İkinci, üçüncü yeşil fıstığın arasındaki zincir boşluğuna da tekrar iki fıstık daha yapıp kırmızıyla ortaya zincirin tepesine bağlıyoruz. Ve tekrar diğer dilime geçiyoruz. Yine ilk boşluğa iki adet fıstık yapacağız kırmızıda. Kapatalım. İkinci fıstığı tekrar aynı yere. Kapatalım. Ortadaki yeşilin tepesine iki adet kırmızı yapıyoruz şimdi. Sonra ikinci zincir boşluğuna iki adet daha kırmızı yapıyoruz. Aynı yere bir kırmızı daha fıstık. Kapatalım. Bir zincir. Ortadaki geçiş için battığımız yerdeki yeşilin üzerine kırmızımızı bağlayıp bir zincir çekiyoruz. Şu şekilde. Her yeşil e, artık yaprak mı diyeyim ne diyeyim, onun üzerine kırmızılardan altı adet fıstıktan oluşan çiçek yapıyoruz ve geliyoruz. Evet arkadaşlar, kırmızımızı da bitirdim. İlk başlangıç noktamıza bağlıyorum. İki zincir çekip keselim. Bu şekilde oldu şimdi. Beyaz ipimizde sıra.
Kırmızımızı saklayalım. Örerken bize zorluk çıkarmasın. Şöyle. Şimdi beyaz ipimizi şöyle herhangi bir yaprağın kırmızının ilk boşluğundan bağlayalım. İki zincir çekelim ve aynı yere tekrar batalım. İki zincir çekelim, aynı yere tekrar batalım. Şimdi ikinci zincir boşluğuna geçelim. İki zincir çekelim, aynı yere batalım. Şöyle oluyor. İki zincir aynı yere batalım. Diğer boşluğa iki zincir aynı yere batalım. İki zincir aynı yere batalım. Diğer boşluğa iki zincir aynı yere batalım. İki zincir aynı yere batalım. Diğer boşluğa geçelim. İki zincir aynı yere batalım. İki zincir aynı yere batalım. Şimdi aradaki boşluk kısmına geldik. Burada ilmeğimizi uzatıyoruz ve e, yeşile ilk bağladığımız beyazların şu arasındaki kısmı şöyle ilmeğimizi uzatıp kapatalım. Şöyle bir görüntü oluyor. Şimdi kırmızının ilk zincir boşluğuna geçelim. İki zincir kapatalım. İki zincir kapatalım. Diğer boşluğa iki zincir kapatalım. Şöyle diğer boşluğa iki zincir kapatalım. Son boşluğa iki zincir kapattık. Tekrar ilmeğimizi alıyoruz. Ve yeşile battığımız yere ilmeğimizi şöyle uzatarak bir zincir çekelim ve tekrar görüntümüzü oluşturup ilk kırmızının boşluğuna geçelim. Aynı şekilde tamamlayıp bitiriyoruz. En son ikisini birleştirmemiz gerekiyor. Ben şimdi bitirip geliyorum. Evet, beyazımızı da tamamladım, geldim ben. Hemen şöyle bağlayalım. İpimizi kopartmayalım. İlmeğimizi uzatıp bu iki beyazın arasına İkisini oradan, ikisini bu tarafından aldım. Şöyle dengelensin, eşitlensin, güzel dursun diye. Hatta üç alayım. Daha dolgun bir fıstık olsun. Kapattım. Buradan yirmi sekiz yirmi dokuz adet fıstık çekiyorum. İstediğiniz kadar çekebilirsiniz. Diğerine bağlayacağım. Tepesine bir fıstık daha. Oldukça büyük oldu tutacaklarımız. Bitirdikten sonra fıstığımı kapatıyorum. Zincir çekip şöyle tepesine ilmeğimi uzatıp bir fıstık daha çekiyorum. Kapatıyorum. Şöyle bu fıstıklarımızı tamamlayıp gelelim. En son birleştirmeyi göstereyim size. Şöyle yirmi sekiz adet fıstığımızı yaptım geldim ben. Son fıstığımızı kapatmadım. Şöyle arıttıktan sonra bunun herhangi bir boşluğuna şöyle devam edip şöyle göstereyim. Bir fıstık yaptım. İlk fıstığımız da açık şu anda. İkisini beraber kapatıyorum. Şöyle iyice sıkılıyorum. Daha sağlam olması açısından bu daha güzel oluyor. Keselim. Şöyle hem görüntü de daha güzel. İpimizi saklayalım. Tamam. Şimdi tutacağımız bitmiştir arkadaşlar. Hepinize kolay gelsin.